Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'in Karşıyaka bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede optik sektöründe faaliyet gösteren Akay Bey ile birlikteyiz. Şimdi Akay Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz.
İsmim Akay Akan. yirmi beş yıl çırak olarak başladığım yerde yirmi beş yıl bir fiil çalıştım. Daha sonra da yaklaşık iki buçuk yıldır kendi işimizi yapıyoruz.
yirmi yedi yıllık bir geçmişe sahipsiniz. yirmi beş yıl bir fiil çırak olarak çalıştıktan sonra iki, iki buçuk yıl içerisinde de kendi işlerinizi yapmaya başladınız ve faaliyetlerinizi İzmir'in Karşıyaka bölgesinde bulunan işletmenizi sürdürüyorsunuz. Peki buraya geldiğimizde sizlerden hangi hizmetleri alabiliyoruz?
Biz daha çok kişiye özel tasarımlar yapan bir firmayız. İşin teknik detayına çok önem veren ve bu konuda çok iddialı bir firmayız.
Evet, burada bir e, optik firmasının aslında çok daha fazlasına sahibiz. E, siz burada gelen e, müşterilerinize öncelikle tabii ki de güneş gözlüğü gibi ya da numaralı gözlükler gibi hizmetleri verirken aynı zamanda özel tasarımlar da yapabiliyorsunuz. Peki buradaki ürünler her bütçeye, her kitleye hitap edebiliyor mu?
Özellikle burada olmamızın sebebi budur. Çünkü herkese hitap etmek için mütevazi bir dükkan açtık. Dekoru ona göre dizayn ettik. Herkese hitap edebilecek en alt kesiminden tutun en üst kesimine kadar hem alt grup hem üst grup tüm markalar mevcuttur.
Sektöre dair verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Kişiye özel tasarımlarımızla kendi atölyemizde, kendi imkanlarımızla hizmet vermekteyiz ve herkesi davet ediyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de optik sektöründen bir hizmet almak istiyorsanız ve güvenilir bir firmaya ihtiyacınız varsa gönül rahatlığıyla Akay Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.